Vallahi hepimizin aklı tabii ki resimci de abi. Yani hepimiz olgun kadınlardan hoşlanan insanlarız burada şimdi. Ama maalesef, maalesef resimci başka bir şey çizdi kendine. Başka bir gelecek çizdi kendine. Halbuki e, on beş yaşında ergenliğin zirvesindeki sivilceli ve doğal olarak hormonları coşmuş olan Jimmy ona e, hani bitmek bilmeyen cinsel zirve, orgazm ve daha ne anlama geldiğini bilmediğim diğer kelimeler yaşatabilirdi yani ama olmadı. Buradan tüm cinsel anlamda tatminsizlik yaşayan kadınlara sesleniyorum. on dört on beş yaşındaki ergenliğin zirvesinde hormonları tamam yapmış olan tipleri seçin. Enerjisi en yüksek olacak olan onlar. Muhtemelen üst üste üst üste üst üste yatakta en uzun süre gidecek olanlar onlar. Değil mi? Bence de mantıklı. Bence de mantıklı. Halara A N V teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun desteğiniz için. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Ah. Bir R P değil de sanki içindeki bastırılmış ergen ortaya çıkıyor gibi hissediyorum. Bastırılmış ergen. Belki de, belki de. Gerçekte olamadığım şeyi bu oyunda yerine getiriyorum. Ve aslında içten içe okulun kralı olmayı ne kadar çok istediğim, önüme gelen tüm karıyla, karılarla yatmak istediğim Abaza sendromu. Dost Kayaoğlu'nun gerçek kimliği. Bastırılmış değil bence ya bu. Hocam selam. Bastırılmış değil bence bu yani. Direkt olarak içimdeki gerçek chat kişilik ortaya çıkıyor oğlum bu oyunu oynarken. Yani. Ben buna bastırılmış diyemem yani. Gerçek ben yani. Kırmızı ninja.